Ah, müsaitiz Mükerrem abla, hoş geldin.
Müsait misiniz Mehveşciğim? <laughs> Asalet abla. Ay nasılsın?
İyiyim.
Özlemişim vallahi.
Ne haber kız Mükerrem? Benim kıza koca mı buldun?
Bu sefer seninkine değil.
Kiminkine peki?
Ayben'e mi?
Gönül abla var ya bizim. Hani onun ortancı oğlunu biliyorsun değil mi Furkan?
Ne olmuş Furkan'a?
Ayben'e takmış kafayı. İstemeye gelmek istiyorlar.
Şaka yapıyorsun.
Ay yapmıyorum.
Aa, saçmalama rica ediyorum Mükerrem abla. Benim kızlarım okuyacak. Öyle cart diye evlendirmeyi düşünmüyorum onları.
Hey gidi günler. Bir zamanlar annen de Jülide için dediydi. Hatırlıyorsun değil mi Asalet abla?
O zengin kuyumcuyla evlendirseydik kızı şimdi torun seviyor olurduk.
Fırsatları değerlendirmek lazım.
Ay ne fırsatı ayol? Ay ben daha 20 yaşında.
21.
Ay ne fark eder anne? Ha 20 ha 21.
Çok şey fark eder. Sen böyle bir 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 sayarak 30'a kadar epey yol alırsın. Sonra Jülide gibi evde kalır.
Aa, kalırsa kalsın. Gencecik kızım görücü usulüyle evlendiremem ben.
Antiparantez belirteyim, bunlar çok zengin. Tam 6 tane döviz büroları var.
Aman yani ne yapalım zenginlerse? Ayrıca aslan duyarsa direkt kalbine iner.
O zaman gelsinler.
Tebrikler, çok isabetli bir karar.
Ay ne isabetlisi ya? Ay ne olur çağırmayın ya. Aslan duyarsa kıyameti koparır lütfen.
E olur mu canım? Gönül de benim 30 senelik arkadaşım. Ayıp yani kadına. Cık, kabul etmemiş oluruz, çirkin olur. Gelsin.
Tabii canım, gelsinler istesinler. Olmadı vermezsiniz, olur biter. Maksat ayakları alışsın.
O ne demek ya?
Bu Gönül ablanın büyük oğlu da bekar. Tam da Jülide'ye göre.
Bir taşla iki kuş mu diyorsun yani?
Bir taşla kuş katliamı diyorum. Bu kadının iki oğlu daha var küçük.
E güzel. Ah senle o beni de verdik mi rahat ederiz.
Oh iyice saçmalıyorsunuz vallahi.
Şaka yapıyoruz canım, hemen de bozulma. Neyse, ben gidip olayı organize edeyim.
Tamam ama aslan gelmeden bitirirsek.
Sen merak etme, en geç saat 3'te buradalar.
O işini bilirsen karışma.
Ay ben öldürecek beni.
Yok yok, bir şey yapmaz. Alışsın. Hem onun için de antrenman olur. Güzel kız yarın bir gün çok isteyene olacak.
Ay peri gibidir benim kızım maşallah.
Tabii peri olacak ayol. Bizim tarafa çekmiş.
Anne tahtaya vur, nazar değecek. Vur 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 tahtaya.
Sen inanıyor musun öyle şeylere? Nazardan bir şey olmaz. Pazardan olur.
Hı. Aa!
Ayben.
Kızım. Ay ben. Ah kızım ne oldu?
Kursu kırıp solaryuma gitmiştim. Makine bozukmuş.
Eh anne. Beğendin mi yaptığını? Tahtaya vurmadım bak kızın başına neler gelmiş.
Hadi be salaklar.
Hadi tak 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 tak. Hadi sen de bayrağını hazırla. Süper, hazırız. Nerede kaldın be oğlum? Yarım saattir seni bekliyoruz. Hazır mıyız? Şimdi üçlük çekiyoruz beyler.
Oley! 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 Kanarya! İşte budur. Şimdi sarı! Lacivert! En büyük! Fener! Sarı! Lacivert! En büyük! Fener! En büyük!
Baban! Ne geziyorsun kız sen? Nerede okul? Ne yapayım lan ben şimdi seni?
Babacığım ne yapmak istiyorsan yap ama ne olursun maçtan sonra yap.
He doğru söylüyor vallahi abi. Şimdi Fenerbahçe'mizin hepimize ihtiyacı var ya.
Konuşma lan, konuşma. Damardan girip benim canımı sıkma. Sus! Niye gitmedin kızım okula?
Aşk olsun babacığım, bu bir Fenerli'ye sorulur mu yani?
He doğru söylüyor abi, sorulmaz.
Kubat konuşma dedim bak, yiyeceksin tokadı sokak ortasında ha. Düş kız önüme, maçtan sonra konuşuruz seninle, yürü.
Yaşasın helal babam.
Yürü.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.